Ben Türkiye'de iki vatandaşımızın vefat ettiği ve aracın Tesla olan Tesla'nın ikiye bölünmesi sonucu yanarak can verdikleri kazayı söyleyince arkadaş yorum yapmış. Yani işte onlar 200 kilometre hıza çıkmışlardır, ondandır. Yani vefat edenler mi suçlu şimdi? Kullanıcılar mı suçlu? Yani o zaman hız limiti koysalardı Tesla'ya. Togg'un hız limiti var mesela, 185 kilometreye geçemiyorsunuz. Madem bu kadar narin yapıda bir araç bir direğe çarpmakla ikiye bölünebiliyor bu. O zaman bir hız limiti koymaları lazımdı yani. Türkiye şartlarını uydurmaları lazımdı. Bilmiyorum. Normal mi sizce? Bana normal gelmiyor. Yani Tesla'nın hiçbir hatasını bu arkadaşlar kabul etmiyorlar. Tesla zor, zor duruyor diyorlar. Frenlerinde yeni Tesla Juniper'da sorun var diyorlar. Turu yok diyorlar, dönmüyor diyorlar. Doğru düzgün kamyon gibi anca döndürüyoruz diyorlar. Kullanıcılar söylüyor bunu. Bu nedense çok sorun edilmiyor. Halbuki bu bir güvenlik açığı da çok önemlidir. Frenlerde sıkıntı olması. Yani araba duramadıktan sonra kazayla sonuçlanan, Allah, Allah korusun da ölüme sebebiyet verebilir. Ama Togg'un işte ekran açılmadı vesaire böyle ufak hatalarını büyütüyorlar da büyütüyorlar. Togg alınmaz diyorlar. Tesla 20 senelik bir firma kardeş. Yani 20 senelik firmada fren problemi, böyle dönme problemi oluyorsa orada bir düşünmek gerekiyor. Yani Togg sadece 2-3 senelik bir araba ve bence çok az hatayla çıktı ve destek vermemiz lazım Türk halkı olarak ama bizim Türk halkı da maalesef envanterlerde Tesla koşturuyor. Yani biraz Amerikan hayranı olmaya bağlıyorum ben bunu açıkçası. Başka bir şey diyemiyorum. Yani Amerika'nın malları o okey süper ama biz yaptık mı sıkıntılı, alınmaz. Adamlardaki mantalite bu. Yani fren sorunu, dönme sorunu olsa da bu Tesla'da adamlar her türlü kabul ediyorlar bu sorunları. Normalmiş gibi karşılıyorlar nedense. Ben bunu anlamıyorum. Togg'da böyle sorunlar yok. Zınk diye duruyor araç. Ve dönme sorunu da yok. Turu da çok iyi Togg'un. Togg'da bu konularda bir sıkıntı yok. Yazılımsal problemleri var. Onlar da zamanla çözülüyor ki böyle ciddi güvenlik açığı değil yazılımsal problemler. Ama Tesla'daki öyle değil. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum.